Örtük bir sözleşme ile yirmi beş otuz bin lira karşılığı okula devam etmeden diploma almanın önünü açan uygulamalar başlatılmış.
Milli Eğitim Bakanlığı eğitimdeki amaçtan uzaklaşıldığı gerekçesiyle açık öğretimde sınıf geçme, devam, devamsızlık, nakil ve geçişlerle ilgili yeni düzenlemeler getirdi. on ikinci sınıfta çokça tercih edilen açık öğretim liselerine geçişleri sınırlandırdı. Ancak eğitimde amaçtan uzaklaşıldığı gerekçesiyle getirilen sınırlandırma yeni bir tartışma yarattı.
Toplumun bir kesimi, e, adeta eğitim görmeden diploma almayı, okula gitmeden diploma almaya alıştırılmış durumda.
İddialara göre bazı özel okullar devam şartı aramıyor. Sınavlara girme zorunluluğu dahi koymamış. Hatta sınavlara girmeden yüksek puan garantisi veriyor. Bu boş sınıflarla geçen dönemin sonunda alınan eğitimsiz diplomanın bedeli ise yirmi beş otuz bin lira.
Gerekli önlemler alınamazsa eğer, kamusal, bilimsel, laik, parasız ve demokratik eğitimin çok büyük bir risk altında olduğunu, e, görmek ve buna göre bir mücadele yürütmek gerekiyor.
Milli Eğitim Bakanlığı on ikinci sınıf öğrencileri için hayalet sınıf kuran özel okullara inceleme başlattı.